Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar.
Nasılsınız? Gemiyi boyuyorum.
Bak böyle kaldım. Böyle yapıyordum. Tam kaldım böyle. Nasılsınız, iyi misiniz diyecektim. Emir sayesinde biz gemiyi boyuyoruz dedi. Bütün her şey bitti. Arkadaşlar biz bugün gerçekten karton gemimizi boyuyoruz.
Evet.
Çünkü böyle korsan gemisine benzemiyor.
Korsan gemisi. Evet, beyaz korsan gemisi
Anne, anne.
Değil mi?
olmaz.
Aynen böyle olmaz. Papağanımız var, çocuğumuz var ama efendim.
Biraz İdo'ya benziyor gibi.
İdo yapalım bence. İdo yapalım mı?
İdo'ya mı? Annem İdo olur mu? Arkanda kocaman kuru kafa var ya. Neyle İdo yapacağız?
Korsan İdo.
Arkadaşlar biz bunu bir korsan gemisine çevireceğiz. Boyalarımızı size gösteriyorum.
Ne gerek?
Boyalarımızı çıkardık. Rengarenk boyalarımız var.
Kule yap.
Hepsi parmak boyası ama tabii ki biz neyle yapacağız?
Hadi artık başlayalım.
Elimizle. <laughs> Yapalım mı ellerimizle boyayalım mı?
Nereye almayacağım.
E fırça neden?
Fırçayla mı yapalım, ellerimizle mi yapalım?
Fırçada.
Fırça.
Fırçayla yapalım değil mi ya? Çok fena batar o zaman.
Şuna su dolduralım bir.
Ha? Hayır, parmak boyasında su kullanmıyoruz.
Hayır. Hayır pardon, kafam karıştı.
Ha ama şey için diyorsan fırçalarımızı temizlemek için tamam.
Hayır, onlar ona da şeye kadar gideriz.
Aynen biz şu anda siyah kullanacağız özellikle. Sizden bir ricam var ikinizden.
Emir Fenerbahçeli yapalım.
Şu çocuğu ben boyayayım. Tamam mı?
Emir Fenerbahçeli yapacağım diyor.
Hayır. Fenerbahçe gemisi yapmıyoruz biz. Korsan gemisi yapıyoruz.
Fenerbahçe'ye dönüştürelim mi bunu?
Yok ya.
Ne diyorsun?
Korsan gemisi yapalım.
Fenerbahçe gemisi de fena olmaz aslında ama.
Ya, korsan gemisi yapalım.
Emir siyah korsan gemisi yapalım.
Hadi başlayalım başlayalım.
Hadi o zaman başlıyoruz.
Dokunduk kalebi.
Arkadaşlar siyah boyayı döküyoruz buraya.
Boyu boyuyor.
Hepsini.
Oo, Efe, siyah boyadan bayağı dökmemiz gerekecek şimdi.
We
Siyah boyamızı al bakalım. Yerleri boyamamaya dikkat edin diyeceğim ama her yer boyanacak biliyorum.
Bende kalsın bu. Bir yerler silinir silinmez mi?
Silinir. Neyi boyuyorsun?
Boyu boyuyor.
<laughs> Hadi.
Evet.
Efe başladı ama tam siyah olmadı.
Evet olmaz.
Şey ya Efe, biraz parlak ya. Ondan dolayı o yüzden çift kat geçeceğiz mecbur. Bakalım. Bu boya biraz cıvık sanki ya.
Evet bunun olmaz.
Değil mi? Dur bekle bakalım. Birinci katı geçelim bir.
Arka tarafını Fenerbahçe.
Arka tarafını Fenerbahçe yapalım. Bu boyalarla olmaz gibi.
Mavi de o zaman belli etmez Efe kendini. Siyah belli etmediyse çift kat geçmek zorundayız.
Emre döküldü yer.
Yapacak bir şey yok.
Bence farklı boyayla.
Mecbur siyahla çift kat geçeceğiz. Buraları böyle boyayacağız. Heh. Üstünden bir kat daha geçeceğiz.
Yani ben de arka tarafı Fenerbahçe yaparım.
Bence diğer tarafı Fenerbahçeli yapalım.
O da tutmaz. O da sarı hiç tutmaz.
Yaparız.
Anneciğim farklı sarıyla da yapsak. Kumaş şey karton parlak karton kumaş dedim.
Bunu nerelerde kırmızı yapacağız?
Ben birazdan söyleyeceğim. Önce şu bu tarafı bitirelim. Bak ikinci katta tutuyor değil mi? Ah, ne oldu?
Böyle şey yapınca aşağı indi.
Ha, tamam, sıkıntı yok. İnsin. Annem çok bastırmayacaksın. Boyayı alacaksın, yapacaksın. Bak gösteriyorum.
Yüzüme, anne elime boyama gelmedi ki.
Heh. Bak Efe şimdi yapıyorum. Dikkat et bak. Bak bir kere geçtim bıraktım. İkinci kere yaparsan atıyor. Bak bırak. Sür bırak. Böyle alttan üste çek bırak.
Ah.
Tamam mı? Zaten korsan gemileri de çok şey değildir.
Siyah değil.
Aynen kirlidir yani. Genel olarak.
Şöyle mi?
Bak alttan üste.
Bana.
Bak gösteriyorum. Boyayı aldım. Hatta bir tarafını aldım, akıttım.
Ama bak şöyle yaptım. Direkt temizlendi bak.
Bak Efe bak. Bak ama anneciğim kuruyacak. Bak alttan üste geçiyorum. Bak oluyor, gördün mü?
Bildiğin temizleme taktiği bulduk yani.
Alttan üste geç.
Şöyle kıp diye yukarı çekersek temiz.
Ama o zaman yapma öyle de gitmesin emeğimiz.
Anne ben.
Bence bu taraf komple güzel oldu.
Aynen.
Siz buraları yaparken ben ne yaptım? Köşeyi yaptım. Köşeyi yaptım. Köşeyi yaptım. Bir de bu köşeyi yaptım ama şöyle bir şey var.
Şimdi fırçaları yıkayacağız değil mi?
Şimdi fırçaları yıkamamız lazım. Bir fırçaları yıkayalım. Gelin. Fırçaları yıkadıktan sonra devamını yapacağız.
Oo, baksana.
Bayağı akıyor değil mi? Bir şey olmaz. Yıkanır, temizlenir o. Şimdi karar vereceğiz.
Oo.
Papağan var. 2 tane hazine kutusu var. Bir tane de...
Ben hazine kutusunu boyayacağım.
Ben papağanı
Tamam. Ben de o zaman çocuğu boyayacağım. Hazine kutusunu kahverengiye boyayacaksın. Altınları da sarıya. Tamam mı annem?
boyanmış.
Ha? Bazı altınlar boyanmamış. Ben bir kısmını boyadım da. Emir'inkini de yıkayalım.
Dur ben yıkayayım.
Ben yıkayabilir miyim? Çok eğlenceli lütfen.
Anne ben yıkayabilir miyim?
Bitti bitti. Aa, Emircik buyur.
Baksana anne benimkinden çıkıyor.
Ver bakalım seninkinde.
Ben boya.
Efe Bey. Haydi gidelim. <laughs> Bu küçük anne. Bununla değil de şurada kahverengimiz vardı. Heh.
Büyük mü?
Büyük.
Bu pembe.
Boyanın için. Hayır bak kahverengi bu. Ver bakayım bir. Heh.
Ben papağanı boyuyorum.
Bir karıştırayım
Siyah mı bu?
Kırmızı verin bana da.
şunu. Bu kaba koydum. Şimdi bu kabı al. Fırçanı da al anneciğim. Heh. Sen onu boya. Elin boyansa da bir şey olmaz, tamam mı? Gel bak sana göstereyim ben nereye boyayacağını.
Nereye?
Bak bu hazine kutusunu boyayacaksın ama bir yerde altınlar var. Oraları sarıya boyamalısın.
Şuraya mı?
Şuradakileri sarıya boya, tamam mı?
Alalım.
Ha?
Bu tarafı.
Evet. Kapağını ve alt kısımları kahveye boya.
Şöyle.
Başarabilecek mi?
Evet.
Hadi gel boya bakayım nasıl boyuyorsun.
Anne peki bunu nereye koyacağım ben?
Yere. Heh, aferin.
Ama elime geliyor.
Bak böyle boya bak.
Elime geliyor.
Bir şey olmaz bak böyle.
Elime yıkayayım mı ya da?
Hayır hayır bak böyle boyayacaksın gel. Bak ne güzel oluyor. Sen de böyle boyayacaksın. Al bakalım eline gelsin bir şey olmaz. Bak benim de elime geldi hep. Sorun yok. Güzelce boya bakalım. Heh.
Aferin. Ben de çocuğu boyayayım.
Kim alalım anne?
Hayır, her yerini güzelce boya. Kapağı da boya. Evet, beyaz yer kalmasın. Ben de çocuğun üstünü maviye boyayacağım.
Şimdi tamam. Şimdi tam oldu mu?
Ne anne?
Şimdi tam oldu mu?
Sen orayı komple kahverengiye boya. Evet. Ben de çocuğun kıyafetini maviye boyayayım.
Anne ama Fenerbahçe biz yapmıyorduk.
Şş, çaktırma Efe'ye sürpriz. Tamam mı?
Sen niye bana Fenerbahçe yapacaksın?
Bakalım.
Takımları yapıyor. Anne takımları yapıyor.
Bak.
Fener'e boyuyorum. Tamam annem boya işte.
Bir dökeyim mi bu kırmızı boya? İçine bir dökeyim mi kırmızı boya?
Dök.
Anne gagasını da kırmızı yapıyorum.
Ne?
Gagasını da kırmızı yapacağım.
Tamam tamam, süper olur. Güzel oluyor. İnce fırçayla çalışsan daha iyi değil miydi?
Aa, şunu yıkayayım geleyim.
Fırçayı oraya bırak, yıkama, ince fırça al oradan.
Hayır orada bırakayım. Şunu alayım.
Aynen.
Oğlum bu nasıl?
Yo, daha güzel olur bence. Bunu bence kahveye boyamalısın.
Tamam ben onları yapacağım merak etme. Diğeri daha iyiydi bence ya.
Kalın fırça mı? Neden?
Baksana onun boyası tam olmadı.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Ha?
İyi.
Her yerini boya kahveye, tamam mı?
Benimki biraz kötü oldu ya.
Anne ama gitti. Anne gitti
Ne Efe?
Benimki biraz kötü oldu.
mi altına?
Neden?
Gel bak bir.
Tamam bekle, ben kendiminkini biraz boyayayım. Devam et sen. Niye kötü olsun ya?
Bak.
Ha? Neredesin? Göremiyorum seni. Ha. Bakayım. Oo, Galatasaraylı bir kuş.
Hayır burası benimki biraz kötü olmuş o yüzden ben de.
Ben bu.
Ama çok güzel olmuş.
Olmuş mu ya?
Efe.
Vallahi güzel olmuş.
Anne Fenerbahçe yapıyor.
Ben bir şey rica edebilir miyim senden? Bak bu çok güzel olmuş. Şu hazine kutusunu da şeye boyasana kırmızıya. Emir şu şeyi. Şu ne deniyordu buna?
Bunu.
Onun bir adı vardı. Fıçıyı Emir kahverengiye boyasın. Hazine kutusunu da kırmızıya boya, tamam mı?
Full kırmızı mı yani?
Evet evet, full kırmızı boya.
Ama bozulur anne.
Yo, güzel oluyor bence. Güzel olmuyor mu Efe?
Oluyor.
Ha?
Oluyor.
Efe sen de benimkini yap istersen.
Ya keşke mavi yapsaydım. Biraz yok, gerek yok çok bir şey değil.
Kapağını mavi yap.
Efe annem
Onu bitir, arkadaki fıçıyı da boyayacaksın Emir.
bu da mı?
Evet, altları bitir. Bitirdin mi bunu? Evet, alttaki altınları boyaman lazım. O fıçıyı boya.
Buraya bayağı yere bir kap bayağı boya döküldü.
Anne bana bir verir misin?
Bir şey olmaz, sileriz.
Evet.
Boyanı mı?
Evet.
Al bakalım. Nasıl gidiyor Efe?
İyi.
Benimki de iyi gidiyor.
Güzel oluyor, güzel bence de. Devam.
K.
Taşırma ama, taşırma bak, taşırmadan. Tamam mı? Taşırırsan çirkin olur. Boya bakalım kuru kafayı. Bak gördün mü? Zenci yaptım. <laughs> Pardon, siyahi.
Ana bu siyah.
Ne siyah?
Senin bana kahverengi dediğin siyah çıktı.
Dibine doğru daldırırsan fırçayı.
Kahverengi oldu.
Çok az kahverengi geliyor.
Video yok ki, bu bitiyor. Biz bunu videoya çekelim dedik. Bak çok da güzel oldu. Çocuk da bitti burada. Bakalım ne durumdasınız? Onunla olmaz. Şöyle yapsak. Ver bak boyayı.
Ben de öyle bir şey düşündüm de az önce.
Ha, nasıl olur? Bunu yediremem. Efe, peki elimizle yedirsek?
Artık ne gelirse hadi.
Ha?
Artık ne gelirse. Hani öyle elini öyle korkak alıştırmayacağım.
Bunun da rengi bir çirkinmiş ama. <laughs> Sanki bir şeyin rengine benziyor bu ama ben söylemeyeyim, hadi neyse. Elini getir şöyle yapalım o zaman.
Dök elimi.
Hah.
Abi çok komik oldu.
Baksana görüntüsü de çirkin oldu. <laughs>
Emir neye?
Emir o nasıl gülüş öyle? Emir çok ayıp.
Ama doğru yani.
Hı, getireyim mi boya?
Doğru söylüyor.
Daha vereyim mi?
Ver ver.
Gel.
Böyle şey dök ama onun gibi dök.
Bak bekle bak şimdi.
Abi elim kahverengiye dönüştü. Zombi gibi dönüştü.
<laughs> O boya ona yeter ama.
<laughs>
Elime bak ya.
Benim elime bakasın yani. Elime bak diyor bir de.
Heh, devam et.
Abi yoruyor.
Şuraları da yedir şöyle. Parmağınla güzelce.
Anne böyle daha böyle yapsaymışız biz keşke.
Daha kolay olurmuş değil mi ya?
Aynen.
Bir şey diyeceğim. Burası da biraz şey yapmış ama.
Aa akmış orası.
Evet. Akmış biraz boya.
Başka kahverengi yer var mı? Burayı da boyayayım. Eğlenceliymiş.
Ha?
Bak.
Allah!
Bak şuraları boya Efe.
Baksana full elim kahverengi oldu.
Ben altınlara boyadım.
Ver dök biraz bir tık daha.
Gel sen de altınları sarıyla boya. Biraz daha mı gel.
Çok az daha dök.
Sen oraları boya devam et, Emir'e bakayım. Gel seni de eline dökeceğim. Sen elinde boyayabilecek misin elinle?
Ama ben bu en başta
Fırçayla yapma, elinle boya.
Yaptım, bitirdim ben.
Hadi gel, başarırsın. Tamam. Abisi ne yaptın?
Allah Emir dur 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 dur. Heh.
Emir ovuştur ellerini. Ovuştur ellerini oğlum.
Ovuşturacağım önce.
Abin. Eyvah eyvah aktı.
Eyvahlar olsun.
Ay, tamam annem, altınları boya hemen.
Eyvahlar olsun. Emir hadi hızlı ol, boya boya.
Boya boya altınları <laughs> boya. Efe ne yaptın ya?
Bir de benim elime bak anne.
Ne yaptın annem ya? Boya annem altınları. Aferin. Heh, güzelce boya. Boya boya boya. Boyandı mı oğlum?
Anne her yerimi kahverengiye boyadım.
yok daha boyamayacağım.
Öbür elinle de boya. Efe, ah Efe. Boyanıyor mu oğlum?
Boyamak üzere.
Al sana çamur banyosu.
De.
Bakalım gemimiz ne durumda? Burada bir hazine kutumuz var. Papağanımız.
Al sana hazine kutusu.
Bu da Emir'in eseri. Bu da benim eserim. Bir tarafı Galatasaray, bir tarafı Fenerbahçe yalnız, farkında mısınız? Güzel oldu ya.
Biz ellerimizi
Güzel olmadı mı? Ha?
Bence de güzel oldu ya.
yıkayabilir miyiz?
Ellerimizi yıkayalım artık arkadaşlar. Elleri yıkamaya koşun.
Aa dur dur dur. Anne bunu sıksana bir bana.
Ama
Oo Efe. Efe önce onu durula.
Neyi duruyor?
Ellerini önce temizle oğlum.
Aynen. Şöyle bir kaldırayım o köşesinde.
Ben kaldıracağım onu.
ama ama ama.
Diş fırçalarımız burada ya. Ay ay gitti gitti gitti.
Gitmedi gitmedi gitmedi.
Nereye gitmedi? Bu ne hal?
En azından ucu gitmedi, onu dua et.
Çok üzüldüm şu an.
Ben bu.
Emir çok üzüldüm. Her yerde kalıntılar var. Her yerde. Bunlar nasıl temizlenecek acaba?
Geçmedi çok.
Ha?
Ya hey.
Sen de durula, sen de hadi. Durula, ben içeri gidiyorum. Bir bakayım nasıl, ne durumda boyama diye.
Oo. Baksana abi.
Efe Bey iş bitti mi sandınız?
Ha bunu ben yok.
Hadi. Hadi hadi hadi. Bu yerler ne olacak? Anneye kim yardım edecek?
Şey bir tane bir şey sıksak da öyle ses.
Önce bunu bir sil. Boyaları bir al komple. Temizlik imandan gelir demişler. <laughs> Devam ki.
Sanki. Hadi bakalım.
<laughs>
Önce benimki de bayağı leke kalıyor.
Bak böyle sileceksin annem. Öyle Efe ne yaptın yavrum? Daha da pislettin.
Bak şöyle gel. Dur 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 çek. Tokuşturma. Heh. Şöyle temiz yeri silersen temizle. Temizlenir ama öbür türlü temizlenmez. Tamam. Yıkayalım artık arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bugünlük bizden
Bugün bizden bu
Üstüm de
bu kadar.
kadar.
gitti.
Aa!
Pantolonum da.
Bir şey olmaz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Emir bay bay.